Okuldaki en popüler kız olmak ve bir gecede bu şöhreti kaybetmek nasıl bir duygu? Arkanıza yaslanın ve size okul hayatımdan harika bir hikaye anlatacağım. Benim adım Naomi ve okuldaki en popüler kız benim. Küstah olduğumu düşünebilirsiniz ama bu gerçeğin tam kendisi. 17 yaşında birkaç reklamda başrol oynadım. Fotoğraflarım moda dergilerinin kapağındaydı. Hatta Louisiana'daki bir güzellik yarışmasının en genç kazananı olarak benim hakkımda bir röportaj bile yaptılar. Hem sosyal ağlarda hem de gerçek hayatta birçok arkadaşım var. Herkes ünlü Naomi Brown ile arkadaş olmak istiyor ve bu beni gururlandırıyor. Bir yıldız hayatını yaşadım ve kraliçesi olmam gereken okul balosuna hazırlanırken küçük bir deneyle başlayan olay ne yazık ki acımasız bir şakaya dönüştü. Deney olarak ne yaptığımı düşünüyorsunuz? Hikayeye başlıyorum. Müdür sınıfa girip birkaç gün içinde fotoğraf çekimi yapacağımızı söylediğinde edebiyat dersimizi işliyorduk. Herkes o gün toplantı salonuna gelip okul üniformasını giymeliydi. Mezuniyet sınıfı olduğumuz ve yıllık için çekilen fotoğrafların ciddiye alınması gerektiğinden şartlar çok katıydı. Bu duyurudan sonra aklımda fotoğrafta nasıl görüneceğimi ve hangi saç stilini yapacağımı hayal etmeye başladım. Eve geldiğimde aynanın etrafında dönmeye başladım. Saçlarımı önce topluyordum, sonra açıyordum. Kız kardeşim Emma tüm bu yaptıklarımı gördü. 15 yaşında olmasına rağmen yaşına göre çok olgun birisi. Kendi parasını kazanmak için makyaj kurslarına gidiyordu. Bana bir deneme makyajı yapmayı teklif etti. Ona inanamayarak baktım ve reddettim ama Emma bana çalışmalarının fotoğraflarını gösterdi ve kız kardeşimin makyaj yapmayı çok iyi öğrendiğini gördüm.